Samet abi. Tuncay abi değil mi? Burak nasıl değiştirdi lan? Yani ben de vardım. Saatler geldi. Bunun da balık yağı var. Abi abi.
İki yüz dedik değil mi abi? Hemen ayarlıyorum abi ben.
Balık tezgahlarında son durum. Hamsi yine hava muhalefetinden sonra çıkıyor. Devam. Yine çeşit balıklar da az çok geliyor. Şu an balık ilerleyen zamanlarda daha da iyi olacak. Bekliyoruz yani.
Peki hafta sonu bir fırtına ve yağmur yağışı kötü oldu.
Evet.
Akçakoca ve Zonguldak'ta.
Evet.
Nedir, orada bir sıkıntı var mı?
Sıkıntı limanlarda işte ufak tekneler falan zarar gördü bir kısmı. Limanlarda ama bir sıkıntı yok. Yani mendirekler, limanlar sağlam. Temizlik falan yapılıyor. E, hayat normale dönmeye başladı yani.
Peki bu balık fiyatlarını etkiler mi ya da balık çıkmasını engeller mi?
Yok, şu an engelleyecek bir durum yok. Ee, ama havanın böyle denizli karışmasını biz zaten bekliyorduk. Balığın yönünü falan değiştirmesi. Merada bölgede balığın falan çoğalmasına falan e, etken olacağını umuyoruz yani.